Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı, mal beyanını açıklayarak bunun dışında herhangi bir zenginliği olursa vatandaşların kendisine rahat rahat hırsız diyebileceğini ifade etti. 2019'un ardından 2024'te girdiği seçimi kazanarak Nevşehir Belediye Başkanlığı görevini ikinci kez seçilen Rasim Arı, sosyal medya hesabından bir kez daha mal varlığını açıkladı. Kendisine ve eşi Melek Arı'ya ait mal varlığını açıklayan Rasim Arı, mal beyanında da bulunanların dışında herhangi bir zenginliği olursa vatandaşların kendisine rahat rahat hırsız diyebileceğini vurguladı. Rasim Arı, mal beyanım şurada dursun. Emaneti teslim ettiğimizde bu beyan haricinde bir zenginliğim olur ise tüm Nevşehirliler hiçbir hukuki, vicdani ve dini sorumluluğa muhatap olmadan rahat rahat hırsız diyebilir. En cesur insan yolsuzluk yapmayandır ifadelerine yer vererek mal varlığını açıkladı. Rasim Arı'nın açıkladığı mal varlığı arasında Tatlerin Ballık bir hisse ve İnallı Cumhuriyet 1/2 hisse olmak üzere 2 arsa, İnallı Cumhuriyet 1/2 hisse 1 bağ, İnallı Cumhuriyet 1/2 hisse ev arsa, Çankaya Aziziye Mahallesi'ndeki 480.000 TL değerinde bir evi ve 2011 model bir Renault marka otomobili açıkladı. Rasim Arı ayrıca bir kişiye 90 gram altın ve 2000 euro borcu olduğu bilgisini mal beyanına yazdı. Kanser illeti ne yazık ki insanları gencecik yaşında hayatından koparmaya devam ediyor. Yeni bir vefat haberi daha geldi. Ülke genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de kanser hastalığı büyük bir sorun olmaya devam ediyor. Özellikle son yıllarda bu hastalığın gençler üzerinde etkisi de arttığı gözlemlendi. Bu hastalık yüzünden şehirde en son yaşamını kaybeden isim 42 yaşındaki Fatih Özbakır oldu. Fatih Özbakır uzun süredir farklı şehirlerdeki araştırma hastanelerinde bu hastalığın tedavisini görüyordu. Ne yazık ki Ramazanoğlu Fatih Özbakır'dan akşam üzeri acı haber geldi. Ürgüp ilçesi Cemilköy halkından Fatih Özbakır'ın cenazesi ikindi namazına mütakiben Cemilköy'ünde toprağa verilecek. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz. Nevşehir'de hayırseverler bu haberi dikkat. O köye cami yapılacak. Yardım bekleniyor. Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı Karahöyük köyünde eski caminin nem alması ve artık kullanımını kaybetmesi dolayısıyla köylüler birlik olup cami yaptırmaya karar verdi. Kendi imkanları doğrultusunda önce yer belirlemesi yapan vatandaşlar daha sonra inşaat için gerekli paranın toplanabilmesi için kolları sıvadı. 100 kişi kapasiteli bir caminin köye kazandırılmasını hedefleyen köylüler özellikle şehirdeki yardımsever vatandaşlardan destek bekliyor. Köyün çok eski ve tarihi bir köy olduğunu dile getiren vatandaşlar, köyümüze cami yapımı için kolları sıvadık. Özellikle il ve ilçe müftülüklerimiz bu konuda bizlere destek veriyor. Şehrimiz bilindiği üzere hayrı seven bir şehir. Hayırsever bir vatandaşımız bu konuda bizlere yardım ve destek çıkarsa çok ama çok mutlu oluruz. Allah şimdiden bizlere bu imkanı sağlayacak hayırseverlerimizden razı olsun dediler. Şimdi gözler Nevşehir'in kamu, kurum, STK, kuruluş ve hayırseverlerine çevrildi. Hatta köylüler cami yapımını üstlenecek hayırseverin ismini de bu camiye vermeye hazır.
Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü Nevşehir ve ilçeleri için kuvvetli rüzgar fırtınası uyarısında bulundu. İl genelinde saatteki hızı 80 kilometreye ulaşacak rüzgar ve fırtınada olası risklere karşı uyarı yapıldı. Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan uyarıda gün boyu kuvvetli rüzgar ve fırtına beklendiği duyuruldu. Yapılan uyarıda 18 Nisan 2024 Perşembe güneyli yönlerden kuvvetli rüzgar ve kısa süreli fırtınanın şiddeti 50-70 kilometreyi bulacak. Ayrıca yer yer artacak olan fırtınanın şiddeti saatte 80 kilometrenin üzerine çıkacak. Çatı uçması, ulaşımda aksamalar, soba ve baca gazı kaynaklı zehirlenmeler gibi oluşması muhtemel risklere karşı tedbirli ve dikkatli olunmalıdır ifadelerine yer verildi. Kayseri'de iddiaya göre iki akrep yedikten sonra yolcu otobüsünde fenalaşarak Samsun'da hayatını kaybeden Bilal Yiğit toprağa verildi. Edinilen bilgiye göre Kayseri'nin Kocasinan ilçesi Hasancık köyünde ikamet eden Bilal Yiğit iddiaya göre girdiği bunalım sonucu iki akrep yedi. Yolcu otobüsüyle Artvin'e giden Bilal Yiğit, Samsun'un Havza ilçesinde seyir halindeki otobüsün içinde fenalaştı. Havza Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Yiğit, köyünde ölmek için iki akrep yediğini söyledi. Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilen Bilal Yiğit, yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Yiğit'in cenazesi Hulusi Akar Camii'nde öğlen namazını mütakiben kılınan cenaze namazının ardından memleketi Hasancık köyünde toprağa verildi. Cenaze namazına Yiğit'in yakınları ve vatandaşlar katıldı. Nevşehir'de ekmek fiyatlarındaki artış bozuk para sıkıntısını tetikliyor. Şu günlerde sıkıntı büyük. Nevşehir'de yaşanan bozuk para sıkıntısı özellikle ekmek fiyatlarının 6,5 ile 7,5 TL arasında değişmesi nedeniyle daha da belirginleşiyor. Yerel esnaf günlük işlemlerinde yaşadıkları bu durumdan ötürü ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalmaktadır. Ekmek fiyatlarının son dönemde yükselmesiyle birlikte müşterilerin genellikle küçük değerlerde bozuk para kullanma ihtiyacı artmıştır. Ancak bozuk para bulmanın zorlaşması esnaf ve müşteriler arasında nakit işlemleri karmaşık bir hale getiriyor. Bu durum günlük alışverişlerde sürtüşmelere ve zaman kaybına yol açmaktadır. Nevşehir'deki yerel esnaflar biz ekmek satışı yaparken müşterilerin 7,5 TL'ye 10 TL verip 2,5 TL üst almasını bekliyoruz. Ancak bozuk para alamadığımız zamanlar oluyor. Bu da işlerimizi olumsuz etkiliyor vurgusu yaptı. Bozuk para bulma konusunda yaşadıkları sıkıntıları dile getirmekte ve bu durumun işlerini daha da zorlaştırdığını açıklamaktadırlar. Müşterilerle yaşanan bu tür nakit değişim sorunları işlerin aksamasına neden olmakta ve müşteri memnuniyetsizliğine yol açabilmektedir. Bozuk para sıkıntısının çözümüne yönelik olarak yerel bankalar ve finans kuruluşları ile işbirliği yapılması öneriliyor. Ayrıca daha fazla elektronik ödeme yöntemlerinin teşvik edilmesi nakit ihtiyacını azaltarak bu tür sıkıntıları önleyebilir. Yerel yetkililer ve esnaf bu konuda ortak çözümler üretmek için çalışmalar yapmalı ve mümkün olan en kısa sürede pratik çözümler bulmalıdır. Bu tür ekonomik sıkıntılar toplumsal düzeyde daha büyük ekonomik sorunlara yol açmadan çözülmelidir.
Nevşehir Turist Rehberler Odası Başkanı Özay Onur, Turizm Haftası kapsamında bir dizi ziyaretler gerçekleştirerek Nevşehir Milletvekilleri ile bir araya geldi. Milliyetçi Hareket Partisi Nevşehir Milletvekili Filiz Kılıç'ı makamında ziyaret eden Başkan Özay Onur, burada kendilerini yalnız bırakmadıkları için kendisine sonsuz teşekkürlerini iletti. Nevşehir Turist Rehberler Odası Başkanı Özay Onur, tur aracında rehber bulundurma zorunluluğu yoktur maddesinin kaldırılmasıyla rehberlerin istihdamına devam edilmiş olduğu müjdesini alarak turist rehberlerine müjdeli haberi verdi.
Değerli arkadaşlar, sevgili Nero üyeleri, müjdemizi vermiştik ama bir teşekkürü de Nevşehir Milletvekilimiz Sayın Filiz Kılıç'a yapmak istiyorum. Grup Başkan Vekili o sıfatıyla bizlere bugün desteğini hiç esirgemedi. Kendisine sonsuz teşekkür ediyoruz. Nevşehir olarak bir bütün şekilde hareket ettik. Cumhur İttifakımızda, diğer milletvekillerimizle bir bütün olarak yine Nevşehir'in o gücünü yansıttık.
Evet, ben öncelikle hayırlı olsun diyorum tüm turist rehberler adına size.
Çok teşekkür ediyorum. Yani,
Bu vesileyle turizm haftanızı da kutluyorum. Bu özellikle Nevşehir'imiz için, Kapadokya'mız için çok önemli bir hususta uzun zamandır sizler mücadele ettiniz.
evet.
Evet, bugün önemli bir kanun teklifi meclise geldi ve Cumhur İttifakımızı destekleyerek bizler de turist rehberlerimizin bütününün bir sorununa birlikte çözüm bulmaya çalıştık. 11. madde sizler için çok önemliydi.
Çok önemli.
Uzun zamandır bu konuda mücadele ettiniz. AK Parti milletvekillerimiz de bu konuda onlarla birlikte sizlerin, halkımızın sesini dinledik ve kanun maddesinin 11. maddesi sizlerin istediği şekilde turist rehberlerimizin lehine olacak şekilde sonuçlandı. Bu süreçte bizler de halkımızın, turist rehberlerimizin yanında olmaya gayret ettik. Bu konuda bakanlığımız da gerekeni yaptı. AK Parti vekillerimiz de gerekeni yaptı. Ben hayırlı olmasını başta bütün turist rehberlerimize, turizm camiasına ve bakanlığımıza hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bundan sonrasında da Milliyetçi Hareket Partisi olarak her zaman halkımızın yanında olduğumuzu, ben de bir Nevşehir milletvekili olarak Nevşehirli hemşehrilerimin her zaman onların lehine olabilecek her türlü konuda yanlarında olduğumu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Sizlere de çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir kez daha turizm haftanızı kutluyorum.
Tüm
Nevşehir Anadolu RTV olarak Nevşehir halkına güzellik mi zeka mı diye sorduk. Bakalım ne yanıtlar aldık. Güzellik mi zeka mı sizce?
Güzellik mi zeka mı? Zeka ya.
Neden?
Zekasız güzelliği ne yapayım ya? Yani zekayla bir ömür geçer de güzellikle hepsi bir şişe kezzaba bakar. Ama zeka bir ömür gider. Ahlak, zeka, karakter, kişilik, haysiyet bunların hepsi güzelliğin çok önünde. Ne demiş atalar? Gönlü güzele 40 yıl doyamazsın, yüzü güzele 40 günde doyarsın. O da öyle bir şey işte.
Sizce güzellik mi zeka mı önemli?
Zeka.
Zeka, evet.
Bilmem, ikisi de önemli herhalde.
Zeka.
Bence güzellik önemli.
Zeka. Zeka.
Bence zeka önemli.
Öyle mi? Neden sizce?
Güzellik yani sonradan da olan bir şey. Anlatabiliyor muyum? Güzellik her zaman olur ama zeka <laughs> yok. Hele bu devirde yok.
Zeka, güzelliği boş ver.
Güzellik gelip geçici.
Güzellik mi zeka mı önemli sizce?
Zeka önemli bence. Yani çünkü güzellik sadece tek bir işe yaramaz bence. Yani zeki olması çok daha önemli bence.
Zeka.
Neden?
Güzellik para etmiyor.
Zeka.
Sizce?
Güzellik.
Siz?
Zeka.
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 Her zaman zeka da gerek yok.
Zeka.
Zeka.
Zeka önemli. Güzelliği ne yapayım? Güzellik gelip geçici.
Zeka daha önemli, güzelliği de getiriyor.
İkisi de birdir bence.
18 Nisan Perşembe döviz ve altın fiyatları: gram altın alış 2600 lira, gram altın satış 2611 lira, çeyrek altın alış 4291 lira, çeyrek altın satış 4322 lira. Euro alış 34.49, Euro satış 34.62, dolar alış 32.39, dolar satış 32.47.
Evet değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.